Daha fazlasını telefon attığımızda Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu var. Sayın Feyzioğlu, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Sayın Feyzioğlu, bugün dün Türkiye adeta Ankara en ciddi, en büyük terör saldırılarından birini yaşadı. Şu an ilk gelen resmi açıklamalar 100'e yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Öncelikle siz de yanlış hatırlamıyorsam beni düzeltin, siz de orada olacaktınız ya da destek verecektiniz. Başımız sağ olsun diyorum. Türkiye'nin başı sağ olsun efendim. Öncelikle ilk değerlendirmelerinizi alalım.
Milletimizin başı sağ olsun. Hayır, biz Türkiye Barolar Birliği olarak resmen destek kararı aldığımız bir toplantı değildi. Çünkü biz bu yürüyüşü, toplantıyı daha önce 5 Eylül'de Anıtkabir'de avukatlar olarak kendimiz yapmıştık.
Hı hı.
Daha sonra da yine herkesi davet ettiğimiz bir başka büyük yürüyüş vardı. Bayrağını al da gel diye. Orada yaptık. Bu yürüyüşe biz resmi olarak katılmadık ama ben Ankara'da olsaydım şahsen katılabilirdim.
Hı hı hı.
Arkadaşlarımız katıldı.
Hı hı.
Yönetim kurulu üyelerimizden çok sevdiğim dostlarımız oradaydı. Yakın arkadaşlarım oradaydı. Yönetim kurulu genel saymanımızın başından cam kırıklarını topladık ki şükrediyoruz. Yani 10 metre daha yakında olsaydı kaybetmiştik arkadaşlarımızı ama şükrederken canımız yanıyor, parçalanıyor.
Hı hı. Evet.
Bu kadar çok insanımız öldü ki bir gencecik 32 yaşında avukat kardeşimizi kaybettik. Çok yakınımdı benim de. Her biri ayrı dram.
Hı hı hı.
Sabaha kadar